Uğur Mumcu'dan bugüne gelen noktayı anlatmak istiyorum daha çok. Çünkü bunun da onu hedeflediğini, bunun da o yolda olduğunu çok, yani onun da bu yolda olduğunu çok çok iyi biliyorum. Çünkü yani ben hatırlıyorum daha lise öğrencisiyken işte Abuzer Uğurlu, işte Uğurlu ailesi uyuşturucu kaçakçıları, silah kaçakçıları, silah kaçakçılarıyla uyuşturucu takasının nasıl yapıldığı, bunun devleti nasıl kirlettiği, hatta bazen bir haber araştırıyorum, bir konu araştırıyorum. Yani uyuşturucu kaçakçıları ile ilgili bir haber araştırırken bir cümle yazıyorum. Yani diyorum bunu çok daha iyisini Uğur Mumcu yazmıştı zaten, kitabı hatırlıyorum. Ve hemen kütüphaneme gidiyorum. Orada işte silah kaçakçıları ve uyuşturucu kaçakçıları ile ilgili, işte veya mobilya skandalı ile ilgili veya geçmiş dönemle ilgili o tespitlerini buluyorum. Zaten çok daha iyisini yazdığını görüyorum. Yani bir anlamıyla o miras bize geleceğe dair ne yapmamız gerektiğini anlatıyor. Sonra onu nasıl aramızdan kopartıldığını düşünüyorum. Bunu araştırıyoruz. Gazeteciler yıllardır en önemli sorularımızdan biri, biz gazetecilere miras bıraktığı diğer şey de Uğur Mumcu'nun katillerini bulunması için mücadele etmek. 30. yıl ve hala karanlıkta bırakılmış bir cinayetten bahsediyoruz. Bir siyasi irade olsaydı, gerçekten bir siyasi irade olsaydı, toplumun da kendine pay biçmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Türkiye'nin de kendine pay biçmesi gerektiğini düşünüyorum. O katiller bu ülkenin elinden kurtulamazlardı. Ama kurtuldular. 30 yıl oldu. Dediğim gibi. Ve orada hemen aklıma bir laf geliyor. En kritik laf herhalde. Bütün meslek hayatımız boyunca ve hepimizi bu ülkenin vatandaşı olarak içinde ukde olacak bir laf. Mehmet Ağar'ın Mumcu ailesine söylediği laf. Bir tuğla çekerseniz bu duvar yıkılır lafı. Uğur Mumcu suikastı ile ilgili Gülden Mumcu'ya söylediği bu laf. Tam da böyle, biliyor musunuz? Belki de en doğru tanım. Bir katilin söylediği en doğru tanım. Çünkü o tuğla çekilmediği için, o tuğla hala bu ülkede o duvarda durduğu için gazeteciler katledilmeye devam etti.